Selamlar, ben Aslı. Baby On Board'a hoş geldiniz. Antalya Antoto'nun katkılarıyla hazırlamış olduğumuz bu yeni videomuzda size ikinci nesil Opel Mokka'dan bahsedeceğim. Opel Mokka üç donanım seviyesiyle ülkemize geldi. Elegance, G S Line ve Ultimate olarak. Benim size anlatacağım paket Ultimate, yani en üst donanım seviyesine sahip olan paketi. Yanı sıra da Ultimate pakete özel olarak sunulan opsiyonlardan bir tanesi Bold Pack, yani şu siyah tavan, pardon siyah kaput seçeneği e, bu araca da opsiyonel olarak eklenmiş. Elegance için seçeneğimizde ise siyah, beyaz ve kırmızı tavan olarak opsiyon sunulurken G S Line ve Ultimate'da siyah tavan standart olarak gelmekte. Şimdi e, geriye dönüp baktığım zaman araca sanki böyle o Amerikan havalarının o küt burunlu e, tasarımını görmekteyim. E, kapalı ızgara görmekteyim. Neden? Çünkü aynı zamanda bu aracın elektrikli versiyonu da mevcut, ancak ülkemizde henüz satışta değil. İnşallah yakın bir zamanda ülkemizde de satışta olacak. E, benim size anlatacağım bir iki turbo motorlu olan seçeneği. E, zaten araçlar biliyorsunuz artık böyle elektrikli çağa yavaş yavaş yaklaşırken e, kedi videomuzda ya da Volkswagen Golf videomuzda da anlattığımız gibi hani tam elektrikli olmasa bile, böyle biraz hibrit olsa bile kapalı ızgaraya geçiş yapmaya başladılar. Dolayısıyla Opel'de kapalı ızgarayla hem de aynı zamanda tam elektrikli, tamamen elektrikli olarak versiyonuyla Mokka ile karşımızda. Birazcık tasarımına bakacak olursak şu ortadaki e, çıkıntı çok ama çok etkiledi beni. Ekstra bir kaslı görüntü sergilemiş. Zaten araç son derece e, atletik ve dinamik bir yapıya sahip. Bu da onun üzerine tam böyle cuk oturmuş bu e, çıkıntı. Sağ ve sol taraflarda da Ultimate tasarımın, pardon Ultimate donanıma standart olarak gelen Intel Lülük, in, Lülük, Intel Lux L E D Matrix farlar var. Yani uzun yolda özellikle hem sizin konforunuzu hem de karşıdan gelen sürücünün konforunu düşünen ve içerisindeki L E D Matrix e, o e, modülleri açıp kapatan far sistemi oluyor. E, sis farları ve gündüz farları da L E D olarak tasarlanmış. Ortada Opel'in yeni e, şimşek logosu iki boyuta inen çok daha zarif hale gelmiş. Alt kısmına bakacak olursak da zaten ön bölge çarpışma e, radarını görmekteyiz. Bu tasarımda bir de beni en çok etkileyen şey şu sağ ve sol taraflardaki gerçek hava girişleri oldu. Ben aracı ilk gördüğüm zaman hemen eğilip baktım, ya bunlar gerçek mi değil mi diye şöyle bir elimi soktum. Hakikaten gerçek hava girişleri. Onlar da ekstra şık bir hava katmış, sportif bir hava katmış. Hadi şimdi aracın yan tarafına geçelim.
Aracımızın yan tarafına geldiğimde hemen size şu renkten de bahsetmek istiyorum. Maça yeşili diye geçiyor. Lansman rengi böyle siyahla beraber kombinlendiğinde ekstra güzel olmuş. Çok hoşuma gitti. Yan tarafta dikkat çeken detaylarımıza gelecek olursak şu dodiklerin üst kısmındaki bu e, hafif yukarı doğru çıkıntılar olsun. Marşpiyel'deki e, aracın kendi rengiyle uyumlu olan o çıta olsun. E, kaputtan başlayıp arkadaki C sütununun arkasına hatta bagaja kadar giden şu kapı üstü krom çizgi detay olsun. İnanılmaz e, hoşuma giden detaylar oldu. Fark yaratan bence detaylar. E, on sekiz inç alaşımlı jantlarımız mevcut. Katlanır e, ve sinyal entegreli e, yan aynalarımız mevcut. Onun yanı sıra da arkada karartılmış camlarımız mevcut. Aracın arka kısmına geçtiğimde hemen size çok hoşuma giden bir detaydan bahsediyorum. Şu tavandaki iki adet çizgi ve ortasındaki birazcık bombelik o aracın atletik yapısını tavanda da vurgulamış. E, bu arada bu araçta cam tavan opsiyonu yok hiçbir e, donanım seviyelerinde. Neden yok, hemen ondan da bahsedelim. Şimdi aracın hitap etmiş olduğu kitle biraz daha genç kitle. Dolayısıyla e, cam tavan evet estetik e, olarak hani hoş görünüyor ama estetikten çok fonksiyonelliğe yönelik bir özellik. E, siyah tavan ve kişiselleştirilebilir kaput, renk ve tavan seçenekleri çok çok daha e, şey duruyor. Hani kişiye özel duruyor ya da çok daha estetik duruyor bence. Dolayısıyla hitap etmiş olduğu hem kitle bakımından hem de aracın bu kadar sportif özelliği varken e, cam tavan bu araçlarda olmamış. Bu sebeple Opel bunu yapmamış. Yanı sıra da bir başka sebebi daha var. Hemen onu da söyleyeyim size. Avrupa'daki emisyon oranlarının yakalanması için e, cam tavan biliyorsunuz daha ağırlık yapıyor araçta. E, cam tavan seçeneği tercih edilmemiş ki emisyon oranları yakalansın ve araç da e, daha e, dinamik bir şekilde, yakıt tasarruflu bir şekilde seyahatini gerçekleştirsin. Şimdi onun da alt kısmına geldiğimizde gizlenmiş spoilerimiz ve altında da e, gene led farlarımız sağ sol taraflarda. Mokka yazısı Opel'de ilk defa tam orta kısma yerleştirilmiş. E, logomuz gene önde de bahsetmiş olduğumuz yeni logomuz. Onun alt kısmında da bagajı açma yeri var. Neresi var bagajı açma yeri? Elbette ki burası diye düşünebilirsiniz. Çünkü burada bir girinti yapılmış. Ben de herkes gibi elimi buraya soktum ilk etapta. Ancak burada değil, tam şu alt kısımdaymış. Yani logoda da değil, buradaymış. E, sadece çok güzel dizayn edilmiş bu o, araçta. Bir tek eleştirim bu olabilir. Hani buna bence gerek yoktu. Eğer buradan bagaj açılmıyorsa burada bir girintiye bana sorarsanız gerek de yoktu. Ancak onun alt kısmındaki iki adet egzoz girişi çok e, hoş durmuş. Hani öyle sahte olmaması, gerçek olması arabaya ekstra bir güzellik katmış. Sağ ve sol taraflardaki o kedi gözleriyle arka tampon tasarımını da gerçekten çok beğendim. Şimdi hadi bir de bagajımızı açalım. Bagajımızı açmak için hemen düğmeye basıyorum.
Ve açtığım zaman üç yüz elli litrelik bir bagaj hacminin burada var olduğunu söylemek istiyorum. E, kademeli bir bagaj, çift kademeyi ayarlayabiliyorsunuz. Alt kısmındaki halısını kaldırdığınız zaman da burada bir tamir kiti olduğunu görmekteyim ve sağ ve sol taraflarını da gene de işlevsel oluyor. E, ufak tefek eşyalarınızı da koyabiliyorsunuz o kademenin altına. E, sol tarafında da bir adet lambamız bulunmakta. Bagajımız bu şekilde. Lambanın üst kısımlarında da ikişer adet karşılıklı olacak şekilde kancalarımız mevcut. Buraya da eşyalarınızı asabilirsiniz. Şimdi bagajımızı kapatalım. Şu tutamacı tutarak bagajımızı kapatıyoruz ve aracın içine geçiyoruz. Aracın arka koltuğuna geçip oturduğum zaman öndeki e, sürüş koltuğunu, sürücü koltuğu, sürüş koltuğu ne yahu? E, bir yetmiş iki baş mesaf, baş mesafem ne yahu? <laughs> Ya ben sıcaktan herhalde birazcık e, böyle devreleri yaktım arkadaşlar. Neyse, tekrar baştan aldığımızı farz edin. Ön taraftaki koltuk bir yetmiş iki sürüş pozisyonuma göre ayarlandı ve bir karışa yakın, bir karış hatta bir mesafe var. Baş mesafem olarak da bir karıştan bir tık daha az bir baş mesafem var. Evet, siyah bir tavan, bolt pack alınmış bu araca. Siyah tavan da e, iç kısımda da aynı şekilde siyah şekilde. E, birazcık daha böyle karartılmış, iç karartıcı görünüyor ama oldukça yüksek bir tavanı var. Onu da söylemek isterim. E, kapılarımızın iç kısmına baktığımızda sert plastik. E, koltuklarımızın detaylarına geldiğimizde suni deri ve alkantara karışımı. Öndeki koltukların arka kısımları da deri olarak ve deri cepler olarak tasarlanmış. E, alkantara kumaşın üzerine böyle çok güzel çizgiler e, geçilmiş, e, sportif havayı vurgulasın diye. E, öndeki kol dayamamızın arka kısmına baktığımızda sadece iki adet U S B çıkışı olduğunu görmekteyiz ve hiç de azımsanmayacak derecede bir şaft tünelinin olduğunu görmekteyiz. Ancak e, ortadaki koltuğa oturan kişi tabii ki sağa sola koyarak ayaklarını oturabilir diye düşünüyorum. E, kol dayamamız bulunmamakta. E, arka tarafta yolcular için, keza ön tarafta da e, tutamaç ya da herhangi bir askı ya da herhangi bir ışık bulunmamakta. Arka taraftaki detaylarımız bu şekilde. Kapı gözlerini de hemen size söyleyeyim. Kapı gözlerimiz de e, bir küçük boy su şişesi alacak büyüklükte. Keza yanına belki bir ıslak mendil ya da ufak tefek bir şey daha koyabilirsiniz. Hadi şimdi bir de ön tarafa geçelim. Evet, aracın sürücü koltuğuna geçip oturduğumda e, ilk etapta beni cezbeden şey şu sürücü odaklı kokpit oldu. Yani hafif sürücüye doğru dönük, e, biraz daha öne doğru gelmiş şu siperlikli gösterge paneli, keza kocaman bir gösterge paneli. E, yan tarafında da gene büyüklüğü hiç de azımsanmayacak derecede olan multimedya ekran çok hoşuma gitti. Kokpit tam derli toplu bir vaziyette. Zaten e, bu kokpite pure panel, yani e, Saf panel değil tabii ki. Pure, yani mümkün mertebe az tuşun olduğu, e, ihtiyacınız olan her şeyin elinizin altında olduğu bir panel e, ismini vermiş e, Opel. E, yanı sıra da bu tasarımda tuş detoksuna gitmiş. Yani tuşları mümkün mertebe azaltmış. Ne ihtiyacınız varsa onu elinizin altına koymuş. Çok da iyi olmuş. İyi ki de klima kalmış. Bu arada onu söyleyeyim. Çünkü klimanın fiziksel tuşları her zaman benim çok işime yarar. Baktığım zaman karşımda on iki inç büyüklüğünde bir gösterge paneli ve sağ tarafta da dokuz inç büyüklüğünde bir göster-, e, multimedya ekran görmekteyim. on iki inç büyüklüğündeki bu panel e, G S Line ve Elegance'da yedi inç olarak, keza diğer e, multimedya ekranı da yine yedi inç olarak tasarlanmış. E, Ultimate'de, Ultimate'de pardon biraz daha büyük tabii tasarlanmış. E, havalandırma menfezlerinin etrafındaki o krom detaylar. Onun yanı sıra şöyle hafif size doğru öne doğru çıkık, e, o ön kokpitteki chest dekor, yani damalı dekor. E, yanı sıra böyle bu, e, piyano bilekle, yani piyano siyahıyla kaplanmış öndeki panelinde, e, görüntüsü benim çok hoşuma gitti. Onu söylemek isterim. Hadi şimdi birazcık da detaylara geçelim. Şimdi ekranımızın detaylarına baktığımda ben ilk etapta burada ana menüye nasıl geçerim hiç bilemedim açıkçası. E, acaba dedim tuş detoksu biraz fazlaca mı olmuş? Ama daha sonradan öğrendim ki şu üç parmağınızla ekrana dokunduğunuzda ana menüye geçişi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da böyle, e, ufak bir trik olmuş. Hani, e, böyle nasıl diyeyim, herkesin çok fazla hemen, e, birden böyle, e, ilk etapta akıl edemeyeceği bir şey olmuş. Ben de zaten bilememiştim. Aynı bagaj kapağındaki gibi. E, ekranımıza birazcık kurcalarsak ana menüde işte radyo, navigasyon, klima, telefon, uygulama bağlantısı ve aracı görmekteyiz. Hemen araca girelim. Araçta farlar, konfor ve güvenlik olarak seçenekler var. Araç ayarları kısmında, sürüş işlevleri kısmında da kör nokta uyarı kontrolü, patinaj kontrol, düşük hava algı sisteminin başlatılması gibi detaylar, yani sekmeler bulunmakta. Ekranımızın sağ üst tarafında, e, ayarlara ulaşabileceğiniz ayrı bir bölme daha var. Orayı da tıkladığınızda ses ayarları ve ekranın, e, ayarlarına ulaşabilirken alt kısmında da hemen A C yazılan yere tıkladığımızda klimanın ayarlarına ulaşabiliyoruz. Yani klimayı hem fiziksel tuşlarla hem de ekran üzerinden, e, yönetebiliyoruz. Tekrar geri döndüğüm zaman da sol tarafta da işte, e, sıcaklık bilgisi, e, gibi bilgilerin verildiği yer mevcut. Alt kısmına geldiğimizde de bazı fiziksel tuşlar görmekteyiz. Bu fiziksel tuşlarda demin size bahsetmiş olduğum multimedya ekranı sekmeleri arasında, e, geçiş yaptığınız, e, bölmelerin fiziksel olan tuşları. Yani burada da, e, yukarıda olmayan hiçbir şey yok. Onun alt kısmında havalandırma menfezlerimiz ve, e, tek bölgeli otomatik klimamız. Altına geldiğimde ise on iki voltluk bir güç soketiyle bir U S B çıkışı görmekteyim. Onun da alt kısmında kablosuz şarj bağlantısı, aynı zamanda bu araçta Android Auto ve Apple CarPlay var.
Ee, arka kısmında, yani şu bizim vitesimizin olduğu panel kısmında üst tarafa yerleştirilmiş park yardımı, e, park sinyalini açıp kapatma düğmesi, şerit, e, aktif şerit takip e, açıp kapatma düğmesi ya da e, şerit ihlali uyarı sisteminin açıp kapatma düğmesi ile start stop'u açıp kapatma düğmesi mevcut. Onun arka kısmında sürüş modlarımızın olduğu bir e, düğme. Sol tarafında da vitesimiz var. E, sürüş modlarına hemen bakacak olursak üç farklı modda kullanabiliyoruz. Spor, normal ve Eco modunda bu aracı kullanmanız mümkün. Arka kısma geldiğimde ise bu güzel piyano siyahı orta konsolun alt, arka kısmında iki adet bardaklık var. Ben aracın anahtarını buraya koydum bu arada. Araçta e, anahtarsız giriş çalıştır, çalıştırma da mevcut. E, şu şekilde böyle bir anahtarı var. Onu buraya yerleştirdim. İki adet bardaklığımız krom çerçeveyle detaylandırılmış ve kol dayamamız mevcut. Kol dayamamız ileri geri gidebiliyor iken aynı zamanda açılabiliyor. Hemen bakalım depolama alanı ne kadarmış. Çok büyük bir depolama alanı olduğunu söyleyemem. Ama yine de güzel eşyalarınızı alabilecek derinlikte bir depolama alanı demiş iken hemen diğer depolama alanlarından bahsedeyim. Kapıların depolama alanları elbette ki arka kapılardan daha büyük. bir litrelik bir su şişesi alıp arka kısmına da bazı eşyalarınızı alabilecek büyüklükte. Şu torpidoya bir bakalım. Torpido acayip büyük geldi bana. Derinlemesine böyle mağaramsı bir torpido var. Bayağı işinizi görecek bir torpido. Şöyle iki e, gözlü, bir, bir gözü de burada, diğer tarafı da burada. Güzel, yani bayağı büyük bir torpidonuz burada mevcut. Ön tarafıma tamamen döndüğümde şu siperlikli gösterge panelinin arka kısmında e, alt kısmı düzleştirilmiş deri e, direksiyonumuzu görmekteyim. Üç kollu, ortasında krom detay var. E, F bir kulakçıkları var. Sağ taraftaki yönlendirme tuşlarıyla multimedya ekranınızın üzerindeki o e, radyo kanalları arasında ya da kaynaklar arasında, müzik kaynakları arasında geçiş yapabiliyorken sol taraftaki tuşlarınızla da adaptif cruise kontrolünüzün ayarlamasını ya da hız sabitleyici ya da sınırlayıcınızın ayarlamasını gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi ben bu gösterge panelinin burada bir de şuna takıldım. Gösterge panelinin e, o sekmeleri ya da ne bileyim konfigürasyonlarına acaba nereden ulaşabilirim diye e, baktım. Direksiyonun üzerinde değil, arka kısımdaki kulakçığın üst kısmından onlara ulaşabiliyorsunuz. Kulakçığın üst kısmına basıp da çevirmeye başladığınız zaman navigasyon, sürüş, kadranlar, bilgisayar ve asgari olmak üzere e, konfigürasyonların olduğunu görüyorsunuz. Hemen şu özele bir tıklayalım bakalım. Özelde birçok bilginin aynı anda ekranda olduğu bir e, bilgisayar diyeyim artık. Yani bu gösterge paneli bayağı bir bilgisayarımsı bir şey olmuş. Ee, sizin yakıt tüketiminizden tutun, hızınızdan, şerit ortasındaki halinizden, trafik e, işaretlerini tanımanıza kadar her şeyi, bütün bilgileri burada size veriyor. E, bir aşağı kısma geçelim bakalım.
Navigasyon kısmına geldiğinizde de kocaman bir aktif navigasyon sizi burada e, karşılıyor. Çok da güzel olmuş. Valla ben bir yere ararken özellikle böyle telefona bakacağım diye ya da ekrana bakacağım diye dikkatimi çok dağıtırım ama burada karşınızda e, hiçbir başınızı indirmeden göz, dar, göz darbesi değil tabii ki. Göz kırpmasıyla mı diyeyim yani göz, heh, göz hizasıyla. Bazen kelimeleri anlamlandıramıyorum zaten biliyorsunuz. Sıcağın da ama bunda ekstra bir etkisi var arkadaşlar. Bu arada bir şey daha söyleyeyim size. E, hava gerçekten Antalya'da çok sıcak ve hani sizler için elimden geldiği kadar e, yorumlarınız ve e, böyle istekleriniz doğrultusunda içerik üretmeye çalışıyorum. Bu arada kanalıma halen abone olmadıysanız rica ediyorum. Emeklerimizin karşılığı olarak hemen abone ol butonuna tıklayıp bildirimlerinizi açın rica ediyorum. Yanı sıra da yorumlarınızı bekliyorum e, videolarla ve çekimlerle ilgili. Navigasyonun bir aşağı kısmına geldiğimizde hadi bir de ona bakalım. Sürüş kısmına geldiğimizde de sizin e, şeridin neresindesiniz? Yani aracınızın olduğu ve gene hız göstergesinin olduğu e, kısımların size sunulduğu ayrı bir konfigürasyon var. Bu konfigürasyonun, konfigürasyonların hepsi de çok başarılı olmuş. Keza zaten ekran çok büyük. Başarılı olmaması da mümkün değil. E, başka size anlatmak istediğim şey birazcık da şu kapıların yan taraflarından bahsedelim. Arkada biliyorsunuz sert plastikti. Ön tarafta bu damalı dekor ve alkantara döşeme çok şık bir hava sergilemiş ön taraflarda. Koltuklar, kapıların yan tarafları ön taraflarda çok çok daha klas. Bu arada hemen tekrar şu önüme dönüp bakmışken koltuk ısıtmasını da size söylemek isterim. Klimanın sağ ve sol taraflarında koltuk ısıtmamızın tuşları da mevcut. bir, iki, üç kademe olarak hemen kapatıyorum ama ay açtım. Kapattım. üç kademe olarak size onu da söyleyeyim. Üst taraflara baktığım zaman S O S tuşumuz, ışıklandırmalarımız ve şu güneşliklerimizin üzerinde ışık olmayan aynalarını, üzerinde yok ama içinde var. İçinde ışık olan aynalarını söylemek isterim. Yan tarafa bakıyorum. Orada da var mı? Vallahi burada da var. Oh ne güzel. Ee, onun haricinde tutamaçların olmadığını size daha önce söylemiştim. Hadi şimdi birazcık da sürüş modlarına geçelim. Yani size yarı otonomun, e, yarı otonom sürüşün kapılarını aralayan Opel Mokka'nın sürüş asistanlarından bahsedelim. Aracımızda trafik işaretleri tespit sistemi, sürücü yorgunluk algılama sistemi, aktif acil frenleme sistemi, e, ön çarpışma ikazı, şerit takip e, asistanı, aktif özellikli şerit takip asistanı ve e, kör nokta uyarı sistemi var. Şimdi gelelim bu hem teknolojik dolu dolu hem de estetik olan aracın fiyatına. Her ne kadar ben videolarda söylemesem de bundan sonra sizden gelen talepler doğrultusunda fiyatlara ilgili de bilgi vereceğim size. üç yüz doksan yedi bin dokuz yüz T L bu araç için verilen fiyat. Şu anda Temmuz ayının başındayız. Ama bayilerin çeşitli kampanyaları olabilmekte. Şu anda Antalya Antoto'da sıfır nokta doksan dokuz faiz oranıyla on sekiz aya yüz bin T L'lik bir kredi güzelliği var. Eğer düşünürseniz bu şekilde bunlardan da faydalanabilirsiniz. Evet, hadi şimdi Testimize başlayalım. Merak ettiğim şu aracın sürüşünü de sıfır yüz kilometre hızlanmasını da yapalım. Evet, test sürüşümüze başladık. Ee, ilk gözüme çarpan şey şu aracın ortasındaki o, e, yükseltinin gözüme çarpması. E, son derece hani dışarıdan bakıldığı zaman estetik görünüyor o kesin de hani buradan, e, sürücü tarafından da bakıldığında hakikaten çok şık bir araba kullandığınız, e, size yansıyor. Çok hoşuma gitti o kaslı görüntü. E, direksiyon gaz fren zaten çok çok rahat, çok yumuşak kullanması. E, sürücü odaklı kokpit çok hoşuma gitti. Tamamen böyle size doğru dönük olduğu için bütün bilgilere buradan rahatlıkla hakim olabiliyorsunuz. Artı tabii, e, Ultimate donanıma özel on iki inçlik bu gösterge panelinde de, e, her şeyin, e, verilerin size sunuluyor olması sürüş esnasında gerçekten çok büyük kolaylık sağlıyor. Özellikle hanımlar için de ekstra güzellik bence. Aracımızın özelliklerinden bahsedelim birazcık. bir nokta iki turbo motor, sekiz ileri A T şanzıman, yüz otuz beygir ve iki yüz otuz Newton metre torkluk bir araç. B S U V segmentinde, e, oldukça başarılı bir, e, giriş yaptı. Daha doğrusu dönüşüm yaşadı Mokka. Eski halinden gerçekten eser yok. İnanılmaz bir alet olmuş. E, içeriden de son derece estetik bir, e, havası var ve kullanımı da keza ona göre çok rahat. Sadece, e, şimdi ben bir kadın olarak, tabii bu benimle alakalı bir şey. Bu B S U V segmentindeki bazı araçlarda mesela iki bin sekizde deneyimleme şansım olmuştu daha önce. Onda da aynı şey başıma gelmişti. Şu A sütunlarının birazcık tabii bu araçların sportif olmasından sebep, e, bir tık daha kalın olup daha kısa inmesi, e, beni biraz bazen böyle tedirgin edebiliyor. E, Mokka'da da aynı şekilde. Ama tabii ki uzun süreler, e, ku-, kullanıma geldiğinde daha da alışılacaktır. E, genel görünüm itibariyle, yani arkaya ve sağa ve sola erişimim itibariyle onun haricinde gayet rahatım. Hatta ve hatta şunu söyleyebilirim. Ön tarafı hani hep aracın burnunu görmek isteriz ya, yani biz kadınlar olarak konuşuyorum ben kendi adıma da. Öncelikle çok çok rahatlıkla görebiliyorum. Ya aracın her yerine gayet rahatlıkla hakimim. Bu anlamda da, e, bana ekstra güven verdiğini söyleyebilirim. Yakıt tasarrufu olarak, e, yakıt verisi olarak daha doğrusu dört nokta dokuz verilmiş katalog verisi ama tabii ki, e, çok ekstrem bir, e, rakam bu. Şehir içerisinde kullandığınız zaman, karma değer söylediğim bu arada, şehir içinde kullandığınız zaman tabii ki bu rakam, e, daha da yükselecektir. Kişiden kişiye göre de değişecektir. Ben çok uzun süreler test etmediğim için aracı size kendi deneyimimi maalesef söyleyemiyorum. Bu arada hemen şu kol dayamayı da, e, kendime göre ayarlayıp kullanmak istiyorum. Sürüş esnasında bence, e, oldukça konfor sağlıyor sürücüye. Benim olmazlarımdan bir tanesi, yani olmazsa olmazımdan bir tanesi. Bunun da ayarlanıyor olması ekstra güzel olmuş.
Yol ve rüzgar sesi olarak birazcık size e, bunlardan bahsedeyim. Şimdi e, motor sesi bir kere hiç gelmiyor. Onu söyleyebilirim. Güzel bir yalıtımı var gerçekten motorun. Ama onun haricinde e, az düzeylerde de olsa tabii hızlandığınızda o e, lastik sesi ve yanlardan biraz rüzgar sesi geliyor. Ama genel olarak baktığımızda e, bence oldukça başarılı olduğunu söylemek isterim yalıtım konusunda. Elbette ki e, ülkemizdeki o asfaltların durumu da bunda e, birazcık etken yol sesinin gelmesinde. E, rüzgar sesinin de keza hızınız tabii ki etken, hızlandıkça e, böyle çok yüksek seviyelerde olmasa da e, rüzgar sesinin geldiğini söylemeliyim. Süspansiyonlardan bahsedecek olursak da süspansiyonlarda biraz şaşırdım açıkçası. Orta sertlikte süspansiyonlardan bir tık daha yumuşak süspansiyonları var. Yani spor bir araç olması ve kaslı bir araç olması itibariyle bindiğimde hani sanki daha da sert süspansiyonları varmış gibi e, bana bir izlenim yarattı. Ama kullandıkça, e, çukurlara girdikçe daha yumuşak, orta sertlikten daha da yumuşak olduğunu e, gözlemledim. Tabii ki sürüş modunuzun da çok etkisi var. Eko modunda kullandığım seviyelerde e, süspansiyonların oldukça başarılı olduğunu gözlemledim. Tabii spor modu aldığınızda bir tık daha sertleşecektir. Şimdi uygun bir yer bulduğumuzda sıfır yüz kilometre hızlanmamızı da yapalım. Çok merak ediyorum. Aracın sıfır yüz kilometre hızlanmasını sanıyorum dokuz nokta iki gibi bir, yanılmıyorsam, değer verilmişti katalog değeri olarak. Bakalım biz kaç saniyeyi yakalayacağız. Evet. Evet, şimdi sıfır yüz kilometre hızlanmamız için spor modundayım. Klimamı kapattım ve testime başladım. yüz. Ne kadar güzel bir motor sesi geldi yahu. Kaç saniye oldu çok merak ediyorum. Oh, amortisörlerimizi de test ettik tekrar. Gördüğünüz gibi belki de hissedilmiştir yani kameradan da. Deli sert bir amortisör, e, amortisör <laughs> yoktu. <laughs> Süspansiyon diyeyim ben, daha kibar oluyor. <laughs> Yalnız bu arada bu testleri yaparken arkadaşlar arkada iki tane yetişkinin daha oturduğunu rica ediyorum, hesaba katınız. Ee, ben teste genelde yalnız çıkmıyorum. O sebepten dolayı iki yetişkinle beraber çıktığımız için e, araçta tabii ki bir e, ağırlık teşkil ediyoruz. Evet, şimdi testimizi tamamladık, her şeyimizi yaptık. Çok da güzel bir sürüş oldu. Çok memnun kaldım. Tekrar Antoto'ya geri dönüyoruz. Antalya Antoto'nun katkılarıyla hazırlamış olduğumuz videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve halen abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.